Sizlerle birlikte bugün arılar hakkında video izleyeceğim arkadaşlar. Eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanlar sadece 4 yıl ömürleri kalır. Arılar olmazsa döllenme, bitki, hayvan ve insan olmaz. Albert Einstein.
Arıların sürdürülebilir bir yaşam için önemi oldukça büyüktür. Mucizevi bu canlıların yaşamları hakkında yapılan araştırmalar sonucu çok ilginç bilgiler elde edilmiştir. İşte arılar hakkında ilginç bilgiler. Arıların yaklaşık olarak 20.000 farklı türü vardır. Arılar aralarında çeşitli ritmik hareketlerle iletişim kurarlar. Bilim adamları tarafından bu hareketlere arıların dansı denilmektedir. Bugüne kadar arılarla ilgili 11 farklı ses tanımlanmış ve bu seslerden bazıları belirli faaliyetlerle ilişkilendirilebilmiştir. Arılar hareketleri ve dansları gibi vızıltılarını da bilgiyi iletmek için kullanırlar. Arılar saniyede 250 kez kanat çırpabilirler. Bu kanat çırpışı genellikle kovanı soğutmak için yapılan yelpazeleme sistemidir. Tehlikeli durumlarda arılar, tehlikeye haber vermek için daha yüksek sesle vızıldarlar. Kraliçe arılar çok zengin çeşitlilikte seslere sahiptir. Arılar oldukça yüksek duyarlılığa sahip ayak ve bacaklarını titreşimleri hissetmek için kullanırlar. Arılar koku alabilirler.
Arkadaşlar bunu hiç bilmiyordum.
Arıların antenleriyle ilgili yapılan son araştırmalar, arıların koku almak için kullandıkları kimyasal reseptörlerin bulunduğunu kanıtlamıştır. Arılar koku aracılığıyla birbirlerini tanıyabilir ve farklı türlerini ayırt edebilirler. Bir arının kanadını koparmak, sesin şiddeti ve yoğunluğunu değiştirse de vızıldamasını durdurmaz. Çünkü arıların vızıltıları kısmen kanatlarındaki titreşimden kaynaklansa da esasen bu vızıltıların arıların göğsünden geldiği ispatlanmıştır. 1 kiloluk bir balın yapılabilmesi için arıların 4 milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamaları gerekmektedir. Bal arıları toplu halde yaşayan canlılardır ve kovanda yaşamın devamlılığını sağlamak için işbirliği içinde çalışırlar. Bir kovanda işçi arılar, kraliçe arı ve erkek arılar bulunur. Bal arılarının faal işçileri yaklaşık olarak 1,5 ay yaşarlar. Erkek arılar 6 ay kadar, 4 yıl kadar yaşar. Bir işçi arı yaşadığı süre zarfında
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bitirmemek için bitiriyorum. Bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açıp bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Benim kanalıma.